Şu anda hem işte arıtılmış su imkanı olmayan ya da su anlamında zengin olmayan yerlerdeki su kısıntıları olan bölgelerdeki sorunları da inşallah bu tesis hizmete girdikten sonra ortadan kaldırmış olacağız. Ee, buradan yani benim arkadaşlara sorduğum bu ikmal inşaatı, yani iki bin yirmiden sonraki kısmı herhalde dört yüz milyon liranın üzerinde bir maliyeti var buranın. Ee, bunun yarısını İlbank Genel Müdürlüğümüz, İlbank e, A Ş e, hibe olarak karşılıyor. Kalan yarısı da Büyükşehir Belediyesi TİSKİ Genel Müdürlüğü tarafından kredi olarak e, İlbank'tan sağlandı ve ödeniyor. Dolayısıyla o manada Çevre Şehircilik Bakanlığımıza ve İlbank Teşkilatımıza teşekkür ediyoruz. Tabii çok uzun bir isale hattı seksen kilometre ifade ettim. İşte binlik bir depo yapılmış, bir takım depolar Of'ta altı tane depo onarılmış ve kapasiteleri artırılmış gözüküyor. Dolayısıyla inşallah iki ay sonra bu tesis tamamlandığında Of, büyük bölümü Of, bir bölümü de Hayrat'ta olmak üzere ilk etapta yirmi dokuz, nihayetinde de ihtiyaç duydukça yetmiş iki mahallemize buradan arıtılmış içme suyu imkanı sağlamış olacağız.
Daha doğrusu bu iş öyle başladı. Ee, daha sonra e, biz bu işin ikinci kısmında biraz daha kapsamı e, genişletebilmek için daha alt kotlarda olan arıtma tesisimizi şu anda bulunduğumuz yere aldık. Bu bize ne sağladı? yirmi dokuz şurada gördüğümüz siyah renkli olan mahallelerimiz e, yaklaşık on yıl önce başlayıp ama çeşitli sebeplerden dolayı bitirilemeyen e, bir işin içerisinde olan şey. Biz bu yer değişikliğini yapınca yirmi dokuz olan mahalle sayımızı yetmiş ikiye çıkardık. Hatta bir iki ilaveyle beraber bunu seksenin üzerine de çıkarabilecek bir yapıya sahibiz.
Tamam, neticede şimdi elli beş tane Of'ta, on yedi tane de Hayrat'ta olmak üzere toplam yetmiş iki tane mahallemize arıtılmış içme suyu sağlayabileceğimiz bir sistem kuruyoruz.
Hayrat'ta olmak üzere toplamda arıtılmış içme suyu bir sistem.
Evet.
İlk etapta konulan yirmi dokuz mahalle. Şurada e, yeni eklediğimiz, ilave ettiğimiz mahallelerimiz e, var.
Toplamda yetmiş iki ama bunların hepsine su verilebilecek mi?
İstediğimiz anda verebileceğiz. Yani şu anda buraların aslında e, önceki imkanlarıyla suları var ama biz arıtılmış içme suyu verebilmek için kapasitemizi bu seviyelere çıkardık ve şu arada Şurada hemen Of Hayrat yine bizim iki bin yirmi yılında bitirdiğimiz Of Hayrat şu kısımdan e, hattımız geçiyor. Biz iki bin yedi yüz yirmi bir metre bir hat yaparak buraların tamamına da su verebiliyoruz. Aynen. Diğerleri Of ilçemiz.
Tamam. iki yüz yirmi litre saniye kapasiteli arıtma tesisi.
Kurulu kapasitesi o ama e, biri yedekli olduğu için onu da çalıştırabildiğimiz, çalıştırdığımız zaman iki yüz kırk litre saniyeye kadar çıkabiliyoruz.
Bir ilk etapta ne kadar?
altı tane iki yüz yirmi.
yüz, yüz, yüz küsur. iki yüz yirmi
iki yüz yirmi tabii yapabileceğiz ama e, iki yüz kırka kadar tesisin kurulu kapasitesi yetiyor. Evet.
nihayetinde.
Yani o minimum, minimum.
Ama her şey tamam.
Yani e, aslında çok daha fazlası yararlanabilecek.
Şimdi buradan şuraya,
Sayın Valim, şuradan, burada kaskat havalandırma sistemimiz var.
ha, tamam.
Havalandırıyoruz suyu. E, şuradan boruyla tesisimize giriyoruz.
Alıyoruz içeriye. Tamam. Evet. Buradan geldi su, aldık bunu.
Bunu aldık. Buralarda filtreleme, lamelleme ve e, daha klorlama ünitelerimiz var.
Evet.
Böyle şey olarak gideceğiz.
Tamam.
Bu ilk ünite ön filtre,
İlk ünite kimyasal dozaj e, sistemimiz.
ön filtreleme gibi bir şey oluyor.
Burada e, bulanacak e, suda gelen bulanıklığı alıp e, çamuru bertaraf etme ünitelerimiz var. Ondan sonra suyu lamellalandırıyoruz.
Hmm.
Sonra da kum filtrelerden geçirerek su deposuna götürüyoruz.
Bu Yeşilyurt'taki sistem gibi bu galiba.
Öyle öyle.
Değil mi?
Aynen.
Aşağı yukarı. Yani havuzu nerede bunun? Yukarıda mı? Havuzu var mı?
Bunlar, bunlar, burada, bunlar kendi
Bunlar kendi şey havuzu.
Bunlar kendi içerisinde.
içlerinde, kendi içerisinde havuz.
Kendi içinde.
Evet, burada dört yüz milyon şu andaki maliyeti Sayın Valim.
Buranın nihai maliyeti ne kadar? Eskale edilmiş mi? Yavaş yavaş.
Bugüne eskale edildi.
dört yüz milyon.
Evet. Şu şey var Sayın Valim, bunu geçeceğiz.